Arkadaşlar atmaca gök yavruyu kovaladı. Kuşun gözüne bakıyordum elimde iğneyle. Gök yavruyu kovaladı. Şurada önüme düşürdü, aldı, bıraktırdım. Şimdi yine gök yavru kalktı, korktu. Islık çalınca ben. Atmaca nereye gitti şu an göremiyorum. Ya buraya kadar inmeye başladı. Allah seni kahretmesin ya. Durmuş. Abim kuşların oraya bir git bak, yerde kuşun üstüne atmaca inmiş olabilir. Geldi burada gök aldı önünde. At bahçenin içinde aldı. Tamam geliyorum. Bak oraya da dalmış arkadaşlar, kaldırmış. Ya kuşun gözünde bir şey var, onu almaya çalışıyorum. Elimde gözlük. Bir anda patır putur etti, yere ikisi bir düştü. Gök yavruya tutundu arkadaşlar. Havada gök var bakın. Ona tutundu. Ama yaraladı mı neresini tuttu bilmiyorum. Bir insin bakacağım sizler için. Bir insin de kuş. Ha bakın burada bakın. Bakın burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Dönebilir kuşlara. Bakın. Şöyle göstereyim bakın. Ben güneş gözüme geliyor da. Allah Allah. Ya kümesin içine girip alacak ya. Kapıyı açıp girecek ya neredeyse. Bu kadar arsızlık olur mu ya? Ha orada geziyor. Orada ileri gitmiş. Ta ileri gitmiş arkadaşlar. Ta orada bakın, telin üstünden görebiliyorsanız. Süzülüyor. Allah Allah. Tam şuraya düşürdü kuşu. Tam şuraya. Ben de şuradayım. Kümesin ağzındayım ya. Tam şuraya düşürdü. Gelin inin bakayım. İnin de bir bakalım. Hayvana bak ya. Gel. Vallahi billahi ya. Ağzı bir karış açık kalmış hayvan. Gelin inin. Aferin. O da taklaya döndü. Düştü hayvan, baksanıza. Hayvanın haline bakın arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Eke uçur diyen arkadaşlar. Görüyor musunuz? Eke uçur diyen arkadaşlar. Hayvanın haline bakın. Şunu bir kapatayım da bir bakayım. Hep beraber bakalım ne olmuş.
Hayvanı perişan etmiş ya. Topallıyor. Bacağının arka kısmında bir şey var kesin. Geçin bakayım, geçin. Geç geç geç. Geç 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 oğlum geç. Bakın hayvan nasıl gidiyor yan yan bakın. Ya anlatamıyorum. Bu iki, bunu da alsaydı perişan edecekti bunu da. Gel bakayım gel gel. Tamam tamam, korkmuş hayvan, çok korkmuş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Neredeyiz arkadaşlar? Yine bahçedeyiz. Başka bir yerde olma şansımız var tabii ki ama biz buradayız. Bugün ne yapacağız? Bugün misafirimiz var arkadaşlar. Bir kardeşimiz YouTube'dan takipçimiz bana mesaj attı. Kardeşimiz Antalya'daymış. Misafirliğimize geldi, yakınsan dedim. Buyur gel. Sağ olsun çıktı geldi. Başka kim geldi? Ali Rıza geldi. Hüseyin geldi. Adaşım. Şimdi şu kuşumuzu atalım. Ondan sonra sohbete muhabbete geçelim arkadaşlar. Kuşumuz biliyorsunuz bir gök yavru uçuruyordum. Gök yavrumuzu dün sabah maalesef ki atmacaya verdim. Onu da buraya hemen ekleyeceğim. Kuşu düşürdü ama kuş gelmedi. Arkasından kargalar da almıştı. Büyük ihtimal kargalar kuşumuzu çöktü ve knockout etti. Geçen pazar yine Ali Rıza buradaydı. Bir tane deve tüyümüzü aldı. O kuş almadı diye çok dua etmiştim ama deve tüyü gitti. Ama kuşun kısmeti yokmuş. Onu da dün aldı. Bakalım şimdi kuşun ablasını uçuracağım. Yeni yeni nefeslendiriyorum. Gök sayı yapacaktım bunlardan kendim. Anne babayı bildiğim için sıkıntı yok. Eşleyeceğim tekrar, göreceğim. Dişinin birkaç seferiyle beraber size çekeyim atayım. Siz de bir bakın. Eğer olacak mı olmayacak mı? Hep beraber karar verelim, görüşelim. Evet arkadaşlar, havada kuşlarımız ve kartallarımızla dans ediyorlar, öyle söyleyeyim size şu an. Kızmaya başlamış. Hayvanlar hep kızıyor. Hep eşe girmek istiyorlar. Vallahi. Tutulun sahibine ver şeyine.
Geceleri bağırıyor.
Ali Rıza'ya vereceğim de.
Ben bir çevir lan. Yoktu zaten. Bir dön eşeği eşek bir dön.
Rüzgar var ya.
Evet gidiyor da boş gitti, taban takla dönmedi. Eşeği eşek.
Bir metreden bir metreden böyle. Bizim kuşlar gelirler.
Sen ne diyorsun Ali Rıza? Söyle bakalım şimdi, arkadaşlar da duysun. Şimdi benim dediğim doğru mu değil mi? Hedef olmayan insanın hiçbir şeyde başarısı olamaz.
Olamaz tabii canım.
Yani sadece bu kuş hedefi değil bizim dediğimiz arkadaşlar.
Her insanın aklında beyninde illaki bir hedef olması lazım.
Değil mi?
Vardır muhtemelen ama.
Mesela bak, bende şu anda 3 tane hedef var.
Nedir Ali Rıza? Bana iki tanesini söyle.
Biri kuş uçurmak,
Biri saklı kalsın.
İkincisi kuş uçurmak.
ikincisi kuş uçuramamak, üçüncüsü kararsız kalmak. Bunun hangisini yapmak lazım çözemedim bir aydır. Kuş uçurmayı seçiyorum, zamanım yok.
Heh.
Uçuramamayı seçiyorum. Lan kuş besliyorum. Kuş uçurmaktan sonra bir anlamı yok.
Evet.
Arada kalıyorsun. Buyur sen çık, çıkabiliyorsan.
Ben bunu anladım. Sen herhalde kuş işini bırakıyorsun.
Kuş işini bırakmam da kendime sağlam bir iki tane adam bulup kuş uçurtturmak.
Ama onu ben dün söyledim kuşu bırak diye bırakmadım.
Kuşu bırakamam canım. Ben karıyı boşarım, kuşu yine bırakmam.
Vay anasını be.
O işi bir geçecekler.
Erkek.
Kuşu bırakmam. Sen ne diyorsun Hüseyin bu konuda?
Valla ne diyeyim abi, adam karıyı bırakırım kuşu bırakmam diyor.
Senin hedefin var mı? Senin hedefin var mı Hüseyin senin?
Bu videoyu da evde izlememek lazım.
Benim hedeflerim vardı abi. <laughs> Kuş üzerine değil.
Ha, senin farklı hedeflerin var.
Benim farklı hedeflerim.
Yaşam üzerine, hayat
Yaşam üzerine.
Ya onun şeyi
mücadelesi.
Aynen.
horoz güvercin. Başka bildiği bir şey yok.
Mücadele. Kardeşim sen?
Hedef illaki abi. En basit güvercinden baksana. Hedef olmayan yere inmez diyorsun ya da oynamaz.
Aynen.
Bu hayat da böyle.
Oynama aynen. Bir hedefin olacak ya.
Kesinlikle.
Hayatta her zaman bir hedefin olacak.
Yoksa boşa.
Aynen.
Gerçekten.
Bak videolarımı sen YouTube'dan takip ediyorsun.
Evet.
Videolarımı izliyorsun. Şimdi videodaki gördüğün bahçeyle aynı değil mi burası aslında?
Evet.
Ama farklı değil mi buranın havası farklı?
Kesinlikle.
Heh. Bak şimdi videoda görüyorsun mesela böyle canlı arkadaşlarımız gelmiş olmuyor işte.
Kesinlikle.
Yok demin köpekten bahsettik ki bunu insanlar görmüyor. İşte Maya'nın 3 tane tavuğu yediğini, efendime söyleyeyim tavukların neden yumurtlamadığı sohbetini. Bunları insanlar görmüyor. Veya işte kaldırdık kuşumuz oraya düştü. Ben orayı silebilirim. Anladın mı?
Kesinlikle.
Kuşun daha önceki uçuş seferlerinden oynayan bölümünü yapıştırırım bu kameraya, videoya eklerim.
Kesinlikle.
Şuraya koyarım, seyreder herkes lokum bisküvit gibi.
Ya da kurgu yaparsın yani en basiti.
Yaparım.
Tabii.
Aynı kuşun bende oyun seferleri var, videoları var paylaşmadım. Atarım. Ya da herhangi diğer göklerden birisini atarım. Ya yapamam mı bunu? Uzaktan çekerim. Ama bizim içimizde işte affedersin şerefsizlik yok.
Aynen öyle.
Bak çek düştü, çektik.
İkinci video. Evet.
Bitti.
İkinci video mesela.
Neyse o. Bu kadar basit.
İkinci video.
Bunu insanlar anlamıyor. Yok eke uçur. Lan işte görüyorsun atmaca demiş şuraya indi. Video çektim. Kuşun yere indiğinde çektim. Üstünde çekemedim de artık o anda kuşun gözünün şeyini temizliyordum. Ya kuşun halini ha şimdi göstereceğim. Kuşun halini bir gör. Yani benim her zaman videoda da söylüyorum arkadaş,
Öyle abi.
O bilmiyorum.
biz de burada neyse o. Herkes evinde nasıl kuş besliyorsa, günlük ne yapıyorsa ben onu çekiyorum.
Sen veya kurt var.
Ben kendi zevkime çekiyorum bunu. Yani farklı bir şey var mı kardeşim?
Tabii.
Yani canlı görmek daha iyi değil mi?
Kesinlikle ya. Hayır hayır.
Yavru mu?
Aynen öyle.
Bak birazdan sana kümesleri göstereceğim.
Yavru değil mi?
Kümeslerin içine bakacaksın.
O da mı?
Yani ha çekmişim videoda göstermişim, ha canlı görmüşsün.
O kim yaptı ya?
Ama canlı bir de şu var. Abi şu erkeğe bakayım dersin bakarsın.
Hani öbür yavru.
Şu dişiye bakayım abi dersin bakarsın.
Ha şey babam yaptı onu verdim.
İşte yavruyu uçururuz. Belki gidecek ağaca konacak, onu ben çekmiyorum, sen göreceksin canlı. Her zaman canlı görmek en güzeli. Atıp geldi kuş. Aferin. İşte bir de oynasa oyundan kaçıyor. İyice kızmış arkadaşlar kuş. Yani bunun daha önceki uçum videolarından, sefer videolarından ekleyebilirim mesela her geldiğinde. Teknoloji diye bir şey var.
Tabii tabii çok basit. Çok basit aynen öyle.
Ama biz ne yapıyoruz? Kardeşim bizde neyse o. Benim kimseye, ben kendi kuşumu övme gibi bir şeyim yok. Hevesim yok. Benim kuşum burada belli.
Yani sizde daha iyi varsa siz onu uçurun. Ben her zaman söylüyorum. Varsa iyi uçan kuşu, oynayan kuşu videosunu atsın, yayınlayacağım diyorum onun adına. Kimse.
Sen de iddia etmiyorsun zaten en iyisi benim diye.
Ya ben iddia etmiyorum arkadaşım.
Yani elimizdeki olan da herkesin kendi.
Ben diyorum her zaman. Ben emek veriyorum.
Kızım
Seviyorum bunları. İster yoz olsun, ister dönek, ister posta. Ben bu hayvanları seviyorum. Ben şu köpeği seviyorum mesela.
anahtar.
Ben o bir köpeği seviyorum. Bu horozu tavuğu seviyorum atıyorum.
Bir alayım ya.
Sevgi farklı bir şey.
Ya hayvan sevgisi birader bak.
Bir tane yeter.
Orada gördüğün o kovayı kaça dolduruyorsun biliyor musun? 3 çuval yem alıyor.
Bir yere.
800 lira çuvalı. 8, 16, 24. 240 bin lira, 2400 lira para veriyorum onu doldurmaya.
Normalde Alman kuşları.
Bir ay gidiyor tavuğa.
Kuşlar gösteriyor.
Bir tane yumurta var mı? Yok. Onu konuştuk demin az önce.
Değil mi? 3 aydan beri hiç yumurta yok.
Niye yumurtlamıyorlar dedim.
Para kalmayınca ben
Yani bu onun gibi yani kimseden bir beklentimiz yok.
Ama Allah'ın izniyle yarın ilk yumurtayı alırsın.
anlamadım ya.
İnşallah vallahi. İnşallah.
Şey yemiyor.
Tek çeşit de sokmak istersen bir
İnşallah.
Bak bak.
yerden. Öyle
Götürmedim biraz hali mali. Bizim çok götürdü de.
ne
Şu senin kuşların başına gelen anlat arkadaşlara. Vesile, tanışmamıza vesile oldu. Beni yazdın.
Aynen. Bizim işte abi çatıda nacizane biz de kendimize göre besliyorduk. Altımızda sağ olsun bir teyzemizin kedisi vardı.
o dişi mi vermedim?
Aşağıya bir su içmeye ineyim dedim. 10 dakika süreç içinde oluyor bu.
Evin içinde mi o arkadaş?
Hani yavru kedi sayılır daha. Yeni büyüyor.
İçeride odalı
Yukarı çıktım. 6 tane yavru benim kuşlarımı boğmuş abi.
yok. Bir tane çocuk var mı?
Teker teker. Önüne de dizmiş böyle sırayla. Karşısında oturmuş abi. Tüylerinle oynuyor ama ya bu kadar insan içi gidebilir mi yani, anlatamam.
Allah'tan kedi yavruymuş ha.
Alt.
<laughs>
<laughs>
Yoksa
Büyük olsa
Şimdi
hepsi gidecek.
kümesi de götürecek.
yemin ederim diğerleri de Allah'ta uçmuş.
Yazık günah ya.
Bir de karşısına dizmiş abi böyle. Hepsini karşısında oturmuş böyle. Bir diğerini kuyruğunla oynuyor böyle. Yani o manzarayla zaten Allah kimseye karşılaştırmasın, en kötü şey.
Evet.
Ya bunu da sana açıkladım ben de zaten abi.
Evet, evet.
Sürekli seni izlediğim için. Sağ ol sen de.
Eyvallah.
Yani beni çağırdın.
Evet.
Zaten ne zamandır aklımdaydı bir çay içmek buraya gelip.
İyi ettin, iyi ettin kardeşim.
Bu da bir vesile oldu gerçekten abi.
İyi ettin. Ayağına sağlık.
Çok iyi oldu.
Ya arkadaş bu da arayıp duruyor ya.
İzliyordum videolarını. Öyle işte. Her şeyin bir amaç oldu.
Evet.
Maşallah biz.
Alo.
Öyle.
Eyvallah. Kardeşimizin de 2 tane dişi kuşu kalmış elinde.
Aleykümselam.
Aradı.
He?
Böyle böyle dedi. Sıkıntı yok dedik. Gel yardımcı olurum dedim.
İyi abim buradayız.
Kardeşimize kuşuna erkek kuş vereceğiz.
Yok.
Gerekirse yavru da vereceğiz, uçursun.
Daha gelmem.
Çünkü meraklı insana her zaman destek olmak lazım.
Gelecekler herhalde akşam burada böyle.
Seviyor, bu işi yapıyor.
Gel.
Zaten komşuyla da konuştun, kedi gitti herhalde.
Aynen, kedimizi gönderdiler.
İyi, kediyi daha iyi bakılabilecek bir yere göndermişler.
Kızı gönderdi Evet.
Tatile gitmemiş kedi yani arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Sonuçta burası ya. Köpek.
Kızına vermiş kadın. Hayırlısı olmuş. Kontrolsüz güç, ben her zaman onu söylerim. Arkadaş ben burada bunu besliyorsam, eğer bu hayvana veya yan komşuma zarar veriyorsam ya zararını gidereceksin ya da bir daha zarar vermemek adına önlem alacaksın.
Yok gelmedi içeride de. Elli sanayiye gitti herhalde
Yani bunu yapmak lazım.
Aynen öyle.
bildiğim kadar.
Yani insan olarak bunu yapmamız lazım her yönden.
Tam bilmiyorum da gene de bilemem. Araba tamirde ya.
Sırf kuş değil, köpek olabilir, koyun, keçi, işte ne olursa olsun.
İşte onunla uğraşıyor, ona gitti dedi.
Yani hayvanlara birbirine veya ortama zarar vermemesi lazım.
Demin aradı o da beni de yarım saat önce. Belki gelemem bugün dedi. Yine sanayiye gideceğim dedi.
Evet, Bir daha yap.
Nerede bir ara konuşuruz.
Dönecek. Hem çok kızgın hem de daha kuyrukları eksik, daha tam
Mustafa çalışıyor abi. Mütehendis ya zamanında.
Yani kurutmadı mı?
olmadı yani. 4 aydır uçmayan kuşlar bunlar.
Lan o Mustafa değil ya.
4 taklayı çevirip bıraktığım kuşlar yeni yeni işte uçurmaya başladım.
Bizim paletçi var ya. O değirmen.
Yani bunlar gelip burayı yoklamaya başladılar.
O Mustafa. Tamirci değil, çalışıyor abi.
Makasladım hep, tüye girdiler.
Anladım.
Tüy değiştiriyorlar.
O anca pazar günleri çıkar.
Normalde erkekler 4, 5, 6, 7 takla, bazen 10 kuşta bir tane de çıkar.
Oğlum anlattı bir tane. Onu istiyor.
Erkeklerde dişiler boldu, taklalı döner, uzun gider böyle. Aynı bu mesafede.
Hemen hemen öyle.
Uzun dediğim benim kuşların en fazla gittiği bu 30 metre en fazla.
O 1-1,5 saat uçuyor mu abi böyle?
Vallahi bilmiyorum. Gelirsen buradayız.
Ya antrenman yerse uçar.
Yani gelirsen gelirsen.
Yeni olduğu için daha uçmaz.
1,5 saat, 1 saat, 1 saat 45 dakika falan uçar antrenman yediği zaman.
He?
Şimdi mesela bunun altına kuş açsam şişecek.
Şu anda olmaz o. Aynen.
Sesin gidip geliyor.
İnecek yani belli.
Bir şey anlamıyorum.
Daha antrenmansız.
Yok daha şey yapmıyor.
He.
Tam gezmiyor daha.
Evet.
Aleykümselam.
Ya işte insanlara bunu anlatamıyorsun, anladın mı?
Gezecek.
Video şimdi 15 dakika 20 dakika tutuyorum. Sıkılmasın insanlar diye.
Hı, tabii tabii.
Ama arkadaşım bak bu kuş şimdi atalı biz 10 dakika 15 dakika oldu. Ben durduruyorum, ilerliyorum, sohbet ediyoruz.
Ergün abinin selam var ya.
Kimin?
Ergün abinin.
Aleykümselam. Yani durduruyoruz, devam ediyoruz, durduruyoruz, sohbet ediyoruz. Bu sene yani bu aralarda kuşun yanından karga geçiyor, kuş bu tarafa gidiyor. Belki aslında açılan bir kuş değil. Korkudan açılıyor, bilemiyorsun. İşte bunları canlı izlemek lazım. Ben kamerayı nereye tutarsam onu görüyor insanlar. Çevir de şuraya bakayım diyemiyor ki o anda.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İşte insanlara bunu anlatmak lazım.
Bak mesela karga geldi.
Ha, evet, kaç tane karga geldi, kuş kaçıyor bakın şimdi.
Kuşu kovaladı öbür tarafa.
Kargaları görün.
Yani senin bir sözün var. Piç etti muhabbeti.
Ha, kuş bak, kuş nitroya taktı.
Hani.
Normalde böyle o tarafa giden bir kuş değil, atıyorum belki.
İşte korktuğu için.
Evet.
Bak ilk defa o tarafa dolandı.
Aynen, normalde şu taraflara gidiyordu. Rüzgarı arkasına alıyordu hep genelde.
İlk defa dolandı.
O tarafa gitti, dolandı.
Burayı belledim mi lan?
Kim? Birader tümsek düşü yukarıya doğru ora, bura çukurdu ya.
Özetli ya abi.
Ayrıca şu şeyi yaptım, çıtaları. Branda gereceğim buna. Yağmurluk. Altına.
Devam yok mu demirin?
Yok, devamı yok. Furkan 5'e 5 verecek bana. 5'e 5 yapacağız önünü. Hem laylonu çakacağız. Evet, kuşumuz bu taraftan geliyor arkadaşlar.
Furkan'ı da konuştur ya, adam ünlü kuşçu.
Aynen. Atmacı.
Aferin <laughs> kızıma. Oğluma, kızıma nereden geldi gitti. Furkan, şu Ali Rıza sana 2 tane kuş vermiş. Sandık getirtmişsin. Nerede o sandık?
Ne sandı lan?
Dönekle.
Yatak adamları.
Haberin yok mu?
Yok.
Ben sürprizi kaçırmayayım o zaman. Tamam. Ona ayrı bir video.
Ne sandı lan?
Neyse tamam. Köy sandığı değil birader, korkma. Ama sandık var ya, sadece sandık. Bak en az var ya 90 yıl var o sandık. Var mı yok mu 90 yıl?
He, şu dışarıdaki sandık.
He, o sandığın içine bir çift kuş koyacak, sana hediye edecek. Bunu da benden duy.
Kuşu mu bana hediye edecek?
Bunun videosunu çekeceğim, evet. Bak bir çift kuş koyacak, sana hediye edecek.
Sürprizi bozdun ama.
Yok tamam, neyse gene sürpriz. Hangi kuş olduğunu bilmiyor. Burada görmedi o kuşları.
Neredeymiş bu kuşlar, nasıl hediye edecek?
Ona özel video çekeceğim.
Arkadaşlar Ali Rıza abiye hediye.
Furkan bu yaşına kadar hiç kuş hediye ettin mi birine?
Abi kıymet bilmiyorlar ki adama kuş veriyoruz. Öyleydi, böyleydi.
Bak adama derken Ali Rıza'yı gösteriyor.
Beni mi gösterdi?
Tabii canım. Bizim kuşları besliyor.
Ali Rıza'yı gösteriyor adama derken.
Ondan sonra öyleydi, böyleydi. Yok adamın seyisliği kötü. Kuşlarımızı kötülüyor. Aynı kuşlar biz burada uçuruyoruz.
Oynatıyoruz, seyrediyoruz.
Oynatıyoruz. Manyak gibi.
Kime diyor oğlum bu, bana mı diyor?
Senden bahsediyorum adam.
Ondan sonra diye getiriyor bana kuşları.
Az sesli konuş.
Bu akşamdan falan içmedi değil mi?
Kuşları bana getiriyor. İşte bu o kadar o gözünün gördüğü yerden atıyor. Yok öyle geliyor, yok böyle geliyor. İnsan hevesleniyor biz abi. Ali Rıza abinin kuşunu uçuralım bir bakalım. Nedir ne değildir diye.
Ama
Evet.
Kuşları bir uçuruyoruz.
anlattığıyla alakası yok.
Hayaller Paris, gerçekler Zeytinköy.
Kuşları bir uçuruyoruz.
<laughs>
Kuşları uçuruyoruz. Çatılara göğüs vuruyor. Yok.
Şu telek olan hangisiydi? Direğe, Tebre telde elektrikçi.
Ali Rıza abi elektrikçi Şeref diye getirdi. Bir baktım sele hop.
<laughs> Elektrikçiymiş ama.
Ne alakası var şerefle mürefle Allah aşkına ya bak.
Evet. Öyleydi böyle. Yok öyle geliyor, böyle gidiyor.
Vallahi telek konuyordu lan.
Öyle geliyor, böyle gidiyor.
Ya konabilir arkadaşım bu kuş.
Yoksa benim kuşlarım kimsede yok. Yok ben öyle kuş oynatırım, böyle kuş oynatırım.
Kaç takla yaptı? 4 takla yaptı.
Geliyor buraya.
Üstüne koymaya başladı değil mi? Neyse. Balık tavada kuş havada arkadaşlar.
Yani.
Evet. Bu arada hanım benim şimdi kızdı bu lafıma. Hep aynı şeyi söylüyor diyor. <laughs> Kuşçu terimi bu diyor. Anlatamıyorum ki. Hep diyor aynı şey. Balık tavada kuş havada diyor. Başka bir şey. Ya ne yapayım? Yani balık tavada ölür derler. Limonu sıkınca kuş da havada şey olur. Atmaca vurunca.
Ama Ali Rıza abiye bir kuş hediye edeceğim.
Tamam, onun için özel bir video ayarlıyorum.
Ama sana verdikleri gibi olmasın.
Kim?
Yok.
Ama ne diyor bak, bu yaşıma kadar hediye etmediğim kuşu hediye edeceğim diyor. O soydan kimseye vermedim diyor.
Aynen öyle.
Kimde var o soydan, var mı kimsede?
Yok. Belki de 50 yıllık sor.
Al.
Sen 50 yıl önce var mıydın?
Sen 50 yıl önce var mı? Sen kaç yıllık kuş alırsın?
Demin az önce sana videoda bir amcayı izletti. Hatırladın mı o videodaki amcayı?
15 sene. Ne videosu ya?
Atmacadaki.
Belgesel video.
Ha.
O amcadan getirdi o kuşlar işte.
Ha işte.
O amca yaşıyor mu la harbiden?
Yok öldü.
Öldü mü? Kaç yaşında öldü?
78.
Al işte.
Dünyaya çakılı kalacak hali yok ki, ölecek tabi adam.
Allah rahmet eylesin.
Yeter.
Renk olarak ipucu vereceğim mi kuşlar hakkında? Vermeyeceğim mi?
Vermeyeceğim. Hey, o sürpriz.
Vay be.
Ama aklı gider.
Ama bozmoz değil. Boz dumanlı değil. Günümüz kuşları yavaşlık.
Yok canım o eski, çok eski kuşlardan.
Dönek verir.
Yok.
Aynen o iki tane dönek var diyorduk. Onlar olmasın.
Dönekle menekle bizim işimiz olmaz.
O değil, o değil. Vallahi bak burada sen yoktun, kulakların çınlasın.
Oğlum verdiğin sigara şaka değil mi lan?
Tay şeyi geçti, bu konu geçti.
Ne çabuk içtin oğlum? Ne kadar çok içiyorsunuz siz ya?
Güzel böyle.
Kuş geziyordur. Gezme veriyor kendine. O şimdi artık gezmeye başlar.
Öyle. O yüzden Ali Rıza abi sevdiğim için başkasına vermem.
Köpeğe de vereceksin Ali Rıza'ya.
Evet, köpek de zaten veriyorum Ali Rıza abiye.
O kukuru vereceksin mi?
Vereceğim abi.
Oo. Geliyor kuş orada.
Aynen.
Ali Rıza abi canımı bile veririm.
Zaten o kukuru gözden çıkartmış, tabut köşeye atmış.
Allah razı olsun biraderim benim.
Yo, onu buraya özellikle koydum.
Kardeşim benim.
O küçük ırkların arasında eziyor onlar o. Küçük ırklarla olmuyor.
Olmaz. Sen ben Ali Rıza'nın oradan çalayım ben onu da.
Çocuklar oynasın evde. Evin içinde besle, tuvalet eğitimli o. Tuvalet eğitimi var değil mi onun? Kumruyla yarışıyorlar. Kumruyla da aynı renk ha.
Aynen.
Ama Junior ayırt ediyor işte onu. Kumru falan konsun ortaya üveyik.
Hüseyin abi ne yaptın? Kumruya mı çektin? Ne yaptın?
Ha? Aynen kumruyla eş ettim.
Kumruya mı çektin kuş?
Ali Rıza bu arada o sana ben bir çift yavru gösterdim ya bizim ortak çalışma. Onlar değilmiş birader. Onlar bu tarafta. Kuş aşağıdan geliyor arkadaşlar.
Hüseyin abi, Ali Rıza abiye bir çift kuş verdikten sonra kümesleri yakarsın.
Ben niye yakıyorum oğlum? O adam yaksın.
Vay arkadaş ya, böyle kuş olur mu? Siz fuzuli kuş beslemişsiniz diye.
Biz istedik vermedin. Ha biz istedik vermedin anasını satayım.
Ya.
Adam sana bir iki çift kuş verdi diye bize vermedin, ona veriyor.
Verdiği kuşları da beğenmedi.
Beğenmediği için veriyor zaten. Al, sen bunları kuş diye besliyorsan al sen bunu gör diye veriyor.
He, kalite gördü ya.
Yani ben vermedim. Ya Allah yok şimdi bak. Allah var yukarıda, ben vermedim yani. Bana niye rakip olsun aynı bahçede? Zaten kaçak kümes kurdular oraya. 2 günde çıktılar kümesi. Gece çıkmışlar. <laughs> 3 oda kümes kurdular oraya kaçak.
Gece kondu.
Gece gece kümesi. Bu arada durmuşun kuşlar da kapalı arkadaşlar.
Kapattı mı son mu?
Yok açık da yerdeler şimdi atmaca. Demin oradan da buradan kalktı oraya inmiş saldırmış. Kuşu bıraktı ya gök yavruyu. Furkan onu getir de bir bakak be. Aa şu küçük kümesin içinde senin bana verdiğin telli kümesin içinde gök perçemli olan sazganat olan yavru. Sol taraf öbür taraftan aç kapıyı. Ha oradan aç. Kaldırarak kapat geri.
Oğlum müsaaden yara varsa kanar belli olur.
Boynu kabarmış gibi sanki.
Yok lan. Peki yakalayamamış herhalde.
Kuşla beraber düştüler tam şuraya ortaya düştüler.
Tam yakalayamamış.
Hedefin arkasına.
Tam tırnakları geçirememiş.
Yara yok.
Yok yok.
Muhtarın olduğu yere bak birader.
Olsaydı kan olurdu.
Aynen.
İlacın şeyleri.
Yok abi, yaralamamış. Tam yakalayamamış bunu.
Aynen.
Üstüne beraber indiler de Furkan demek ki. Ama hayvanda bir tuhaflık var değil mi?
Korkuda.
Şişmiş mi boynu? Yan yan yürüyordu. Gördün ya şeyde, atacağım bu videonun başına. Aferin oğluma be. Aferin oğluma be. Ne güzel attın lan eşek oğlu eşek. Ne güzel attın lan.
Yok, yaralayamamış onu.
Evet. Takla dönmedi arkadaş. Aferin. Çok güzel taban çevirdi. Çok güzel taban çevirdi ki takla yaptı. İnmek için şey yapıyor kuş. Ağaca düştü düz. Ağzını açmış.
Daha nefeslenmemiş.
Yok daha nefesli değil.
Aynen.
Aferin. Pratik.
Sefer inmeye gelecek.
Evet. Ama gene kısa dönmez, dönerse gider, dikine vurursa gider. Kısa dönerse iner. Yok inemeyecek. Gidecek gelecek. Kısa dönerse iner de. Şimdi dönüşte gelecek inecek.
Zaten bir iki sefer denedi midir?
Aynen. Ağzını ayırmış evet.
Ağzını ayırmış. Boş inme buradayım.
Vurdu bir tane de demin orada. O telin üstüne düştü bak. Şeyin üstüne düştü. Oraya düştü. Kümesin üstüne düştü arkadaşlar. Ağzı bir karış açık. Evet bir kuş daha atayım ben arkadaşlar.
Yapamaz yok. Tam böyle nefeslendi.
Kuşumuz kümesin üstüne düşmüştü arkadaşlar. Yaklaşık yarım saati geçip uçtu. Kümesin üstüne indi. Hayvan bu. Erkek. Daha kuyrukları yarım bir tarafı. Antrenmana devam. Evet bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben misafirimizle ilgileneyim. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.